Evet sevgili dostlar, günün üçüncü yayını Padok T V'de e, ikinci altılı özelinde e, sevgili Birol Nazlı ile birlikte son dakika Kocaeli bilgilerini kendisinden alacağız ve altılı ganyan şablonumuzu oluşturacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese tekrardan bol şanslı bir gün diliyorum.
Evet, Kocaeli'de yarışlar devam ediyor. İkinci altılı ganyana e, bir saatlik bir zaman dilimimiz var. E, bu zaman dilimi içerisinde e, Birol Nazlı yorumlayacak. Ben de modere edeceğim kendisine. Yarışsever dostların dediği gibi e, Birol Nazlı Kocaeli'nin gururudur, İzmit'in gururudur e, yazıyorlar. Rümeysa Hanım ve Adem Bey.
Evet, sağ olsun.
E, Okan Türkan yazdığınız ganyan olsun demiş. Murat İnce bol şanslarını iletmiş. Ali Zengin yazdığınız ganyan olsun bol şanslar demiş. Abi hiç vakit kaybetmeden e, söze başlayalım. Zaman dilimimiz az. Ben sana <laughs> takdim edeyim. Daha sonrasında sen de e, sevgili yarışsever dostlarımız için yorumlarını, son dakika yorumlarını bizlere ilet. Günün beşinci koşusuyla birlikte ikinci altı ganyanın startını vereceğiz Kocaeli'de. E, on dokuz çift sıfır gösterdiğinde saatler şartlı dört koşu üç yaşlı İngiliz tayları piste çıkacaklar bin dokuz yüz metre kum pistte. dokuz tay koşuya katılacak abi. İlk, nasıl başlayacağız günün ilk ayağına?
Günün ilk ayağında ben e, bugün çok aslında çok kararsız kalmama rağmen ön plana tuttuğum isimler var ama ben riski ilk ayaktan alacağım. İlk ayağa bankosuyla başlayacağım. Bu isimde beş numaralı Galeyan isimli Safkan'la başlayacağım. Ben e, Kocaeli üstündeki son performansının e, tekrarladığı takdirde son yarışında gerçekten çok net bir yarış yapmıştı. E, kazanan taraf olmuştu. Ben Görkem Özçelik idaresinde e, riskli de olsa bugün zorlu Kocaeli'de gerçekten iyi bir ikramiye bekliyorum çünkü bugün Kocaeli'den. O yüzden dolayı riski ben ilk ayakta aldım. E, Safkan'a da çok inanıyorum. Onu da baştan söyleyeyim. Çok kararsız kaldım. Hatta bir tane rakibi var. E, onu da göz ardı edip o riski ilk ayaktan girip ben kazanmasını bekliyorum. Bugün beş numaralı Geleyan'ı Kocaeli'de e, bankoyla başlamak isteyen dostlara çok çok ön planda tuttuğum için tek atıp oyunumu öyle kurmak istedim. Hayır.
Abi o e, rakip gördüğün isim kim? Onunla da ikili önerelim.
sekiz numaralı Son of the Hawk. Kocaeli'deki son yarışın İstanbul performansının e, bence o grup için yeterli olduğunu bir yarış önce Kocaeli'deki uzak kazandığımız Toyçek İdaresi'ndeki e, son yarışta tatminkardı. E, özür dilerim, Erhan Aktu İdaresi'nde. Bugün için de kazanmaya yakın gördüğüm bir isimdi. Çok ciddi rakip olarak görmüştüm sana Hawk isimli Safkan, Safkan'ı ama e, ben riske gireceğim. O yüzden beş numaralı Geleyan'ı tek atacağım. Rakip olarak da tek ve ciddi rakibinde sekiz numaralı Safkan olduğunu düşünüyorum.
Evet, beş numaralı Galeyan Bankosu'yla başladı Birol Nazlı. İlk altılıda, e, özür dilerim, e, ikinci altılıda ilk ayakta e, riski ilk ayakta alalım dedi ve Galeyan'ı banko önerdi. sekiz numaralı Son of the Hawk'u da e, rakip e, aramak isteyen veya ikili bahis oynamak isteyen dostlara önerisi oldu. Hemen destekleyici bir yorum yapayım Galeyan'a. Bir kere kum piste gitti Kocaeli'ne. O yarışında da kazanma başarısı gösterdi. Biliyorsunuz ki sentetik ve pist ve çim pistte etki yarışları vardı iyi gruplarda ama e, bir türlü sonuca gidemiyordu. Okuma çıkmasıyla kazanması bir oldu. Görkem Özçelik idaresinde banko olarak da önerdi Birol Nazlı. Abi dördüncü koşu e, plasenin ilk ayağı için bir at önerebilir misin? E, soran dostlarımız var.
Plase'nin ilk ayağındaki e, bir isim yazılacaksa bir isim demeyeyim de iki isim tutuyor, tutuyorum aslında. altı numaralı Nurluova'dan iyi bir yarış bekliyorum. E, kilosu çok uygun. Rakip olarak da bir numaralı Gideros diyebilirim.
altı bir. E, plase için soran dostlarımıza Birol Nazlı'nın önerisi altı Nurluova ve bir Gideros oldu. altı bir şeklinde değerlendirebilirsiniz. Günün ikinci ayağı altıncı koşu şartlı bir mücadele. üç yaşlı Arap tayları bin metre kum pistte e, sahaya çıkacaklar. on iki tay koşuya katılıyor. bir numaralı Arap Dede, altı numaralı Tekfort Cihangir ekürü start alacaklar abi. Şart bir. E, tüm tayların ayakları düz bassın. Öncelikle sözü sana bırakıyorum.
Şimdi bu yarışa baktığımız zaman mesafenin bin mesafeli bir yarış olduğunu, hatta burada çok sağdan da çok net bir aldığım bilgiler de var burada. İyi yarış bekleyip kazanmasını beklediğim, idman pistinde mükemmel olan atlar, ayağına seri olan isimler. Şimdi burada ben bir isimden, hatta ve iki tane isimden bahsedeceğim. Bu iki isim de e, sahada gerçekten çok dinlenen isimler. Bunların başında üç numaralı Cihatlı Kenan ve dört numaralı Gözüm Aydın isimli safkanlar. Bu iki safkan bir kere şöyle cebimizde dursun. Çünkü çok duyuma gitti bu iki safkan. Herkesin de dilinde. O yüzden ön planda olsun. Daha sonra on iki numaralı Nezegül. Mustafa Çek idaresindeki idman pistinde beğenilen safkanların başında on numaralı Hazbalık, altı numaralı Tekfort Cihangir. Bunun ekürüsü de keza o şekilde çok iyi durumda oldukları için kesinlikle küçük ve orta bütçeli oyunlar için ben bu safkanların üç, dört, on iki, on ve altı olmazsa olmazlarımız olsun. Daha kuponlarını büyütmek isteyen arkadaşlar için de ee, Fırat Aslan idaresindeki sekiz numaralı Aşk ve Gurur. Çünkü burada dört numaralı Gözüm Aydın'ın bütün çalışmaları bu safkanla o ilgilendi. O hazırladı safkanı. İyi şeyler duyduk hakkında ama daha sonra da e, kendisinin de Aşk ve Gurur isimli safkanı deklaresi ilginçti. Bence şanslı olabilir bir isim ve daha sonra da beş numaralı Kral ve Ben isimli safkanı yazarsak bence buraya net geçeriz ama e, orta bütçeli oyunlar için üç, dört, on iki, on ve altı geçerli. Geniş oynayanlarda beş ve sekiz numaralı safkanları değerlendirmesini tavsiye ederim.
Evet, e, şart birler patlıyor. Dün Bursa e, çok cazipti şart birler. Bugün Adana'da yine keza on sekiz lira on beş lira ganyanları gördük şart bir koşularda. E, Kocaeli'de de yine şart bir koşular patlamaya müsait ki e, bunun önlemini önerdiği toplamda yedi isimli aldı. Bir, bir de ekürü sekiz isimli aldı e, Birol Nazlı. Ama ben e, abi hem senin şablonuna bir isim ekleteyim hem de ben e, Padok T V'de short videosunda bahsettiğim bir isim var burada. dokuz numaralı Darihan. Bu at e, Şanlıurfa'da hazırlıklarını tamamladı. Buraya geldi. E, Hakan Yıldız start alacak. Oradan favori şeklinde geldi bu at buraya. Ve kulvar avantajı var. Startı bir. Eğer iyi start alıp ön tarafa düşerse Hakan Yıldız'la bombayı patlatır. Herhangi bir ekürüsü gözükmüyor. Yani Cidalı Kenan'la ekürü değiller sanırım. İkisi de Kayalar'ın e, antren ettiği isimler.
diye yanılmadan bakayım. Evet, üç numarada Kayaların ekürisi, dokuz numarada yine Ahmet Kaya ekürisi.
Evet.
Ama dokuz numara ekürü değil ve A G F oranı sekizinci at yüzde bir nokta seksen üç. Ben bu isimden çok bahsettim short videoda. O yüzden abi senin şablonunu da ekleyeyim. Ne olur ne olmaz, bir attan bir şey olmaz kalabalık grupta. Ee, yarışsever dostlarımız mutlaka yazsınlar dokuz numara Darihan ismini. Hakan Yıldız İdaresi'nde iyi start alırsa kazanmaya yakın gördüğüm, çok iyi duyumlar aldığım Kayalar.
Naim, şimdi burada sahada çok da dinlenen iki tane isim. E, bunların başında gözüm e, gözümüz aydın ve e, üç numaralı e, Cidalı Kenan. Bu iki safkan gerçekten kimi hangi dostlarımla konuşsam bunlar sahada çok sinyalde. Bu iki safkan çok çok ön planda. Onu baştan söyleyeyim. Ben rakip olarak daha sonraki isimleri verdim ama küçük orta bütçeli oyunlar bu iki safkanı da sığınabilirler. Çünkü çok ön planda veriliyor bu iki isim.
Evet.
E, gözümüz aydın ve e, üç numaralı Cidalı Kenan. E, bu ufak şablonlar.
Ha, gitti. Gitti. E, üç ve dört ön planda misli şablonlara önerisi oldu ki hemen e, Cidalı Kenan'ın da size birkaç bilgi vereyim. E, burada hazırlanan bir isim, ciddi hazırlanan isimlerden biri Cidalı Kenan. dokuz oldu galobu iç pistte İstanbul'da ve e, yarış galobu da elli dört oldu. Sonu yirmi yedi buçuk oldu. Yine İstanbul iç pistinde görüntüsü de var. E, rakibinin de e, bir iki boy kadar ayırdığını görüyoruz Cidalı Kenan'ın. E, İstanbul'dan gittiğim bilgisini vereyim. Ben size dokuz numara Darihan dedim. E, bir de idman pistindeki görüntüsünü çok beğendiğim altı numaralı Tekford Cihangir var. E, sprintini gayet sağlıklı ve kolay buldum. E, Sarraf temsilcisi yanlış hatırlamıyorsam. Tekford Cihangir, Uluer temsilcisi, özür dilerim. E, ben çok beğendim. İkili oynayacağım yarın. E, şu, e, bugün. Hep bir gece önceden tahmin verdiğimiz için yarına gidiyor dilim. E, altı dokuz dokuz altı bir sıralı kombine oynayacağım. Cazip isimler. Sizlere de öneriyorum bu isimleri. E, Birol abi üç dört çizgi, on iki on altı bir çizgi daha sekiz beş ve benim eklettiğim bir de dokuz numara Darihan var. Bu şekilde e, sıralamasını sizlere tekrardan iletebilirim. E, Tahir Bey, ilk ayak sıralaması Birol Bey'in e, beş numara Galeyan Tek. Rakip sekiz veya ikili bahis içinde sekiz numara değerlendirebilirsiniz. Abi günün yedinci koşusu Altılı Ganyan'da üçüncü ayağı dört yukarı açtı. İngiliz atları şartlı iki koşu bin dört yüz metre kum pistte dokuz isim koşuya katılacak. Neler söyleyeceksin günün üçüncü ayağı?
Ya burası gerçekten bu yarış e, zorlandığım koşulardan bir tanesi bu koşu. Çünkü burada değerli dostlarımın atları da koşacak. E, onlarla da görüştüm. Öncelikle onlara bol şanslar diyorum. Samet kardeşim, Samet Yıldız'a ait olan burada e, yardımcıların safkanı e, Koca Çınar. üç yüz beş günlük bir arası var ama e, bugün konuşmalarımızda çok net, e, hatta geçen hafta hipodromdayken de kendisiyle bizzat konuştum. Abi şartlı bir koşumuz var. E, orada koşacağız. Atın durumu çok iyi. İyi şeyler duymuştum atıyla ilgili. Öncelikle onlara bol şans diyorum. Yazdıkları, e, kazandıkları ilk yarışları da olur inşallah, ellerinde olduğu ilk yarışları çünkü. E, Sevinirim tabii ki o ekürü adına. Ama zorlu bir koşu. Onu baştan söyleyeyim. Burada iki numaralı Şehirmen'den bahsedeceğim. Çünkü e, Şehirmen bu gruplarda her zaman söz sahibi olan bir isim. Kocaeli pistinde seven bir isim. Öncelikle şablonlarda olsun. Daha sonra üç numaralı Atiba'dan başlayacağım. Cemal Paso idaresinde ben iyi bir yarış beklediğim açık ve net söyleyebilirim bu grup için. Daha sonra sekiz numaralı Koca Çınar diyeceğim. E, çünkü bu ekürü atlarından çok umutlular. Çok iyi bir yarış bekliyorlar. Çok geri planda bir isim. E, gelirse zaten kupon bırakmaz. Ama ben bir yarış görsün demiştim onlara. İnşallah yanıltmazlar. İyi koşar. Daha sonra bir numaralı Kayıbey'i, dokuz numaralı Bartiboy her zaman Kocaeli'de söz sahibi olacak diğer bir isimdir. Yani benim sıralamam alttan isime şans verdim burada. Yani e, numara olarak şöyle söyleyeyim. bir, iki, üç, beş, sekiz ve dokuz numaralı safkanlar. E, yazılması gereken isimler ama zor bir koşu. Onu baştan söyleyeyim. E, diğer üç tane safkana şans vermedim ama kuponlarına eklemek isteyenler kendi şablonlarına ekleyebilirler. Ama benim ön planda tuttuğum bir isim eğer diyorsalar çok geri planda olacak bir sekiz numaralı Koca Çınar diyebilirim öncelikle. E, ama zor bir koşu, sığınacağım. Bu altı isimde eşit şans tanıyorum, açık ve net söyleyeyim. Naim.
Abi yorumsal sıralaman ne oldu? Onu yazalım biz.
iki numaralı Şehirmen ön planda. Daha sonra e, üç numaralı Atiba, beş numaralı Fakir Face, bir numaralı Kayıbey'i ve sekiz numaralı Koca Çınar, dokuz numaralı Bartiboy.
Evet. iki, üç, beş, bir, sekiz ve dokuz ama aralı olsa da sekiz numaralı Koca Çınar'a ilgilileri çok inanıyor. Dikkat edin dedi Birol Nazlı. iki, üç, beş, bir, sekiz, dokuzda koşudaki değerlendirmesi ve sıralaması oldu aynı zamanda. Günün sekizinci koşusu şartlı beş, dört yaşlı Arap tayları bin dört yüz kum pist, dokuz tay koşuya katılacak. üç numaralı Uçan Kafkaslı, yedi numaralı Sultan Beşir ile Eküri start alacak abi. Yine seyir zevki yüksek koşulardan biri. Nasıl değerlendireceksin?
Ya ben üç tane safkanın işin gerçeği çok ön planda tutuyorum, onu baştan söyleyeyim. Kazanmasını beklediğim üç tane isim var. Çok çok ön planda tuttuğum açık ve net söyleyebilirim. Ee, rakip olarak tabii ki iki tane de isim söyleyeceğim ama bana göre bu üç safkandan az hata yapan yarışı kazanır. Benim önceliğim iki numaralı Mahirine olacak. Ee, kesinlikle Dikencik Ekürülerin safkanlarını beğendim. Son yarışları da çok iyi. Üzerine basa basa gelen bir iki numaralı Mahirine var. Ee, hızlı gidecek yarışta benim şanslı olabilecek bir isimlerin başında geliyor. Daha sonra bir numaralı Gürobası haklı bir A G F çıkabilir. E, altı numaralı İzmir Nefesi son yarışını tekrarlarsa kazanmaya çok yakın. Bunu üç safkan eşlikte e, şanslı olduğunu düşünüyorum. E, küçük ve orta bütçeliler kendi oyun kurgumda ben bu üç safkanı yazacağım ama geniş oynayan arkadaşlar dışarıda bırakacağım. üç numaralı Uçan Kafkaslı ve beş numaralı Yiğit Tay'da buranın tatlı sürprizini gerçekleştirebilirler ama ben bu üç safkanın az, az hata yapan bu yarışı kazanır düşünüyorum.
Evet, iki bir altı ekonomik ve küçük misli şablonlara bu üç at yeterli olsa da Ekürlerden üç numara Uçan Kafkas ve Ekürs yedi numara Sultan Beşir, daha sonra da beş numaralı Yiğit Tay daha geniş şablonlara ilave edilmeli dedi. Ee, Birol Nazlı. Ee, ilk dört ayağı tamamlamış olduk. Bankomuz ilk ayakta. Bankomuzu getirirsek ondan sonrası işler biraz daha kolaylaşacak gibi duruyor. Yarışsever dostlar, e, mesajlarınızı görüyorum. E, zaman kısıtlı olduğundan size de oyun zamanı bırakmamız açısından, e, okuyamıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Ama, e, iyi yayın dilekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. E, beğeni, beğeni yapmayı da unutmayın aynı zamanda. Evet, dokuzuncu koşu Altılı Ganyan'da beşinci ayağı olacak.
Şimdi burada bir tane safkandan bahsedeceğim. İzmir nefesini biraz önce e, çok yabana attım. Çok da hızlı geçtim. Çünkü değerli bir dostlarım da beni uyardılar. E, İzmir nefesi için şunu söyleyeceğim. Aslında e, sağdan demeyeceğim. Çok değerli dostlarımdan bu Kurteli Kürüsü'ne ait bir safkan. E, çok iyi durumdaymış. İzmir'de hatta e, yan ağırına geldikleri dakikasından beri sahada bir dillenen bir isim var. Bu da bu isim İzmir'in nefesi. Bunu baştan söyleyelim. Gerçekten çok fazla kişinin dilinde bu at. Çok iyi durumdaymış. İlgileri bizzat yakın dostlarımdan da aldım. Bu saha bilgilerini de paylaşayım ki arkadaşlara etkisi olsun.
Paylaş.
İzmir'in nefesi hipodromda çok sinyalde. Bunu baştan söyleyeyim. Hatta çok iyi dostlarım da bank olarak oynayanlar da var. Altını çizerek söylüyorum İzmir nefesini. Net yarış bekliyorlar. Bakın tekrar tekrar söyleyeyim. E, güvenenler, ben evet üç safkana şans verdim ama İzmir nefesi bugün Kocaeli Hipodromu'nun dimdirek atlarından bir tanesi. Bunu baştan söyleyeyim. İkinci bir tek arayan dostlarımız da kesinlikle İzmir nefesine bir banko atabilirsiniz diyebilirim. O kadar net bir bilgi. Evet, ben kendi şablonda Mahir'ini ve Gürovas'ını kuponlarıma ekleyeceğim ama e, eğer ki sığınacak diğer bir tek arayan dostlarımız kesinlikle e, İzmir nefesine değerlendirebilirler arkadaşlar.
Evet abi, dokuzuncu koşu handikap on dört, dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin sekiz yüz kum on üç isim koşuya katılacak günün beşinci ayağı.
Evet, zor bir koşu. Tekrar tekrar söyleyeyim, zor bir koşu. Ee, çok ata yazılmasından, e, çok at yazılmasından yanayım bu koşuda. Yani sürpriz bekleyeceksek ama ben burada üç numaralı Gece Kralı'ndan başlayacağım. Ee, daha sonra dört numaralı Yarımada. Buranın bombasını beklediğimiz e, Ali Yıldız İdaresi'ndeki on üç numaralı Dodurga. Bir parantez içerisinde söyleyeyim, mükemmel durumda olduğunu biliyorum. E, kesinlikle şablonlara eklensin. sekiz numaralı Birden de Force, dokuz numaralı Ozan'ın oğlu, parantez içerisinde söylüyorum, kesinlikle yazsınlar. İyi şeyler duydum hakkında. yedi numaralı Uzay Destanı, iki numaralı Ragnar ve e, daha geniş oynayanlarda on iki numaralı Buğulu Gözü ekleyip rahat bir yarış izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlarıma.
üç, dört, on üç, sekiz, dokuz, yedi, iki, on iki, üç, altı, sekiz at ama iki isimden özellikle bahsetti. Bu iki isim de cazip isimler. İlki on üç numaralı Dodurga, aldanmayın. Mutlaka yazın yarışın bombası dedi. Ve dokuz numaralı Ozan'ın oğlu, çok iyi duyumlarım var. Yarışı kazanacak potansiyelde bir diğer cazip isim dedi. Birol Nazlı on üç ve dokuza özellikle dikkat geldi. E, son dakika bilgisi olarak beşinci ayakta. Sıralamayı tekrar edeyim. üç, dört, on üç, sekiz, dokuz, yedi, iki ve on iki e, rahat bir yarış izlememiz için yazmamız gereken isimler olduğunu dile getirdi Birol Nazlı. Geldik günün son koşusuna. Tam tahmin ettiğimiz gibi yirmi dakikalık bir program tahmin ediyorduk abi. Aynen öyle oldu. E, son koşu kalabalık koşu. Toplam on altı at start alacak koşuda. Ekrana alalım bültenimizi. Handikap on dört, dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dokuz yüz metre kum pistte on altı at koşuya katılacak. Gayet kalabalık bir mücadele. Kapanışı nasıl yapacağız abi? Hangi isimleri önereceksin?
üç numaralı Never Alone isimli safkandan başlayacağım. Zorluk derecesi yüksek bir koşun dedik ya, eğer ki imkanı olanlar iki tekle yapmak isteyenler, dediğim gibi ilk ayaktaki e, beş numaralı Geleyan, dördüncü ayaktaki İzmir Nefesi, iki tekli yapanlar son iki at yazmasını tavsiye ederim. E, benim önceliğim burada tartışmasız üç num-, e, evet, üç numaralı Never Alone isimli safkandan başlayacağım. İyi bir yarış beklediğim isimlerin başında geliyor. Şimdi burada birkaç tane isme dikkat çekeceğim. Eğer kurgularını yaparken arkadaşlarımız yeriniz varsa kesinlikle çarpı atmasını tavsiye ettim. Eğer ki oyun kurgularında olmasa bile eklemesini tavsiye ettim. üç tane de isim söyleyeceğim. üç numaralı Never Alone öncelikle olsun kuponumuza. yedi numaralı Bakırcı İlhan Boylu abime selam olsun ki en son avukatla mükemmel bir yarış yapıp kazanmışlardı. Bizi yanıltmamışlardı. Bugün için iyi bir yarış bekliyorlar. Bence şanslı olur Umut Barlık idaresinde. Daha sonra beş numaralı e, Warrior Justin, altı numaralı Fresh Şadeh isimli safkan olsun. Şimdi burada bomba isimlerime geleceğim. Burada iyi yarış beklediğimiz ve sürpriz olmasını beklediğim isimlerin başında gelen isimler. on dört numaralı Justin Kador. on üç numaralı Revelas. Bakın parantez içerisinde söylüyorum. on üç ve on dört numaralı safkanlar. İyi şeyler ve buranın bombasını beklediğimiz isimler. Kesinlikle şablonlarda olsun. dört numaralı süpürücü Fırat Aslan idaresinde kupon bırakmaz diye düşünüyorum. Öncelikle yazılsın. Bu isimler şablonlarınızda olsun. Daha sonra tuttuğunuz isimleri ekleyebilirsiniz ama zorlu bir son ayak. Ee, geçen gün Kocaeli'de e, tahmin verdiğim gün de söylemiştim. yüz küsür bin liralık bir oyun altılı şablon verdiği günde e, Kocaeli'de herkes son ayağa e, az atla geçtiler Perşembe günü. Çünkü Kocaeli'de adettir ve de yıllardan beri istatistiklere bakın. Hep öyle konuşuyorum. Kocaeli'de son ayaklar zor geçer.
E, çok dimdirek at bile olsa kazanma olanakları Karataş'ta da gördüm, Kocakaya'da da gördük. Sürpriz olanakları çok yüksek oluyor. O yüzden dolayı sonraya at yazılsın ama dediğim gibi üç tane isim söyleyeceğim burada. dört numara Süpürgeci, on üç numara Reveras ve on dört numara Justin Condor isimli safkanlar. Kesinlikle şablonuna eklesinler. Daha sonra benim verdiğim sıralamdaki ön planda verdiğim isimleri de ekleyip bir şablon kurabilir dostlarım. Ee, benim diyeceklerim bu kadar Naim.
Evet, üç, yedi, beş, altı çizgi öncesi. Daha sonra çok cazibe ve bombaya on dört numara Just Condor, on üç numara Ravalas ve dört numaralı Süpürücü dedi. Birol Nazlı toplamda yedi ismi de buraya kapattı. Şimdi e, Galeyan gelirse yarışsever dostlarımız bir risk alacaklar son dakika bilgisi olarak. Ben de destekledim ki e, bankosunu. Kocaeli'ye bir kere gelip kazanma başarısı gösterdi. İkincisi için piste çıkacak. Galeyan tek bu şablonu e, bütçeniz doğrultusunda sıralamaya göre e, mutlaka değerlendiriniz. Son dakika bilgisi için yayınımıza bağlandığı için de Birol Nazlı'ya çok teşekkür ederiz. E, yarışsever dostlarımız da bundan en iyi şekilde faydalanacaklarını düşünüyorum abi. Ağzına sağlık.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ben dediğim gibi iki tane tekle oyun kurmak isteyenler,
Evet, İzmir nefesi de var tabii. Bir de o var. O da son dakika bilgisi olarak hipodromun dilinde olduğunda sen dile getirdin.
evet, çok kişinin dilinde, çok kişiyle hatta yazanlar da var. Ee, görüştüğüm arkadaşlarım var. İyi dostlarımın atları koşuyor. Bugün İlhan abinin olsun, e, Samet'in olsun, e, ondan sonra kimdi, Murat abinin atları olsun, Vedat abinin atları olsun, bir sürü dostumun atları bir arada koşuyor. Ya bunların içerisinde eleme yaptım tabii ki. İnandığım atları söyledim. Ön planda verilen bugün zorlu bir Kocaeli var. İki tekle yapıl-, yapılması gerektiğini de düşünüyorum aslında. Ee, diğer bir teki de e, ben kendi oyun kurgumda açık ve net söyleyeyim. Gürobas'ın Mahiri'nin İzmir Nefesi üç safkanı kendi şablonunda öyle paylaştım. Ama bir oyunumda da iki tane tekli oyun kuracağım. Çünkü riske alacağım bu ismi. Çünkü çok fazla duyum almaya başladı. Ee, yakın da eküriye de yakınım. Bakalım hakkımızda hayırlısı olur inşallah. Güzel bir şablonla İnşallah Kocaeli içeriye atarız mantığındayım. Herkese bol şanslı bir gün dileyim. Ee, yağmur yağdı. Hava şartları fenaydı bugün. Çok soğuktu. Bir anda hava güneş açtı. Hava şartları da artık normal değil. Bakalım neler göreceğiz bugün Kocaeli'de. İnşallah verdiğimiz şablon oturur. Ee, güzel bir ikramiyeyle dostlarımızı mutlu ederiz diye düşünüyorum Naimciğim.
Abi ben seni de tutmayayım. E, yaklaşık kırk dakikalık bir süre var. Sen de altı ganyan şablonunu oluşturmak için bir zamana ihtiyacım var. Ben seni uğurlayayım. E, daha sonra yarışsever dostlarım için senin şablonunu tekrarlayıp ben de e, programı kapatayım. Görüşmek üzere abi. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim bağlandığın için.
Eyvallah Naimciğim. Herkese tekrardan bol şanslar. Görüşmek dileğiyle.
Hoşçakal abi.
Evet dostlar, e, ben Birol abinin şablonunu sizlere aktarayım. E, günün ilk ayağında beş numaralı Galeyan Bankosu'yla başladı. İkili için sekiz numaralı Son of the Hawk'u önerdi sizlere. Günün ikinci ayağında şart birde üç numara ve dört numaralı taylar. Bu iki tayı ön plana aldı. Kim onlar? Cidalı Kenan ve Gözümüz Aydın. Küçük orta, e, küçük misli şablonları bu iki isim yeterli dedi. Daha orta ölçekli kuponlar on iki ne, ne, Nezengül, on Hazbalık ve altı numara Tekford Cihangir Ekürüsü Arap'ta ile birlikte e, önerdi. Çok daha sürprize sekiz numara Aşk ve Gurur ve beş numaralı Kral ve Ben dedi. Ben de dokuz numaralı Darihan'ı onun şablonuna ilave ettim. Üçüncü ayak iki numara Chairman, üç numara Atiba, beş numaralı Puckerface, bir numara Kayıbey'i, sekiz numaralı Koca Çınar ve dokuz numaralı Bart Boy. Toplamda altı isim sıralaması oldu. iki, üç, beş, bir, sekiz, dokuz. sekiz numaralı Koca Çınar için üstüne basa basa dikkat edin dedi. Aralı olduğuna aldanmayın, iyi duyumlarım var dedi. Günün dördüncü ayağında normal ilk sıralaması iki bir altı Mahirini Gürobası İzmir Nefesi oldu. Ancak daha sonra hemen telefonuna aldığı bir bilgi doğrultusunda altı numaralı İzmir Nefesi'ni ön plana çıkardı. altı iki bir çizgi üç ve beş yarıştaki sıralaması oldu. Ben de hemen önümdeki şablonda düzelteyim. Beşinci ayak handikap on dört kalabalık koşuda favorisi üç numaralı Gece Kralı oldu. dört numara e, Yarımada, on üç numara Dodurgaki mutlaka ve mutlaka şablonda olsun dedi. Şu an A G F'de on ikinci at yüzde bir. sekiz numara Bir Sende Fost, dokuz numara Ozan'ın oğlu, aynı şeyleri Ozan'ın oğlu için de söyledi. A G F'de beşinci at şu anda altı nokta elli dört e, oranıyla. O yedi numara Uzay Destanı, iki numara Ragnar ve on iki numara Buğulu Göz'de daha sonraki önerdiği isimler oldu. üç, dört, on üç, sekiz, dokuz, yedi, iki ve on iki sıralaması. Son aya geldiğimizde yine kalabalık e, tuttu son aya. Ekonomik şablonlara dört isim, daha geniş şablonlara üç isim daha, toplamda yedi isim önerirken favorisi üç numara Never Alone oldu. yedi numara e, Bakırcı, beş numara Warrior Justin ve altı numaralı Free Children ekonomik şablonlara üç, yedi, beş, altı şeklinde değerlendirmede bulundu. Çizgi arkası üç tane cazip isimden bahsetti. Bunlardan ilki de on dört numara Just Kandır. Diğeri on üç numara Ravelas ve son olarak da dört numaralı Süpürücü dedi. üç, yedi, beş, altı çizgi on dört, on üç ve dört yarıştaki sıralaması oldu. Ee, ben bol şanslar dileyim. Ben sadece size ikinci ayak dokuz numara Dar Daryan'dan bahsettim şart bir. Bir de ilk ayak beş numara Galeyan'ın destekledim bankosunu. Hepinize bol şanslar diliyorum. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.